Evet. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Metehan. Bugün Cold Cold Heart DLC'mize devam ediyoruz. Ben bunu gecenin şu anda saatimin pili durduğu için bakamıyorum. Ama bir kaçta çekiyorum, hemen telefonumdan bakayım. 19.40'da çekiyorum. Siz bunu büyük ihtimal kaçta izlersiniz yarın bilmiyorum. Umurumda da değil. Yarın saat 10 gibi ben bunun videosunu atarım. Vur lan, ne yapayım, vuramıyorum. Ne yapıyorduk? Ben şehir dışına gittim. Yani şehrimde değildim. O yüzden 2-3 gün video gelmedi. Normalde ben bunu bitirirdim. Oyunu bitirirdim yani. Yeni o serilere başlardık. Gel sen de bakayım. Yeni serilere başlardık. Ama olmadı. Olmayınca olmuyor. Çok zorlamayın.
I'll need to evacuate this lab of cryovapor before the lockdown protocol on this door is disengaged.
Ne diyorum ben ya? Allah'ım nasıl konuşuyorum? Neyse.
I'll need to evacuate
Nasılsınız? Biraz sizden bahsedelim biraz.
this lab of cryovapor before the lockdown protocol on this door is disengaged.
Buradan mı gideceğim? Herhalde buradan gideceğim. Şurada zaten kurtarmam gereken de bir adam var. Çık.
I need the supercoolant from Victor's lab to activate the cryo drill.
Cryo Drill'i aktif etmemiz isteniyor. Şunu diyor yani. Şunları da açalım. Büyük ihtimal bunlarla zaten işimiz. Evet. Şimdi oldu.
There's more going on here than a simple accident. This security guard's skin has the same blue coloration as Freeze's.
Şuradan geçelim.
I should set up a crime scene.
Ne yaptınız arkadaşlar? Birkaç gün görüşemedik. İyiyseniz iyi olmayı tamam. Tamam. Saçmalıyorum ben yine her zamanki gibi. Neredendi? Şuradan, tamam, şunu. Bu bayağı sürecek herhalde.
Data analysis indicates that he died from a heat stroke, but the control room doesn't show signs of overheating.
Evet. En az 10 tane yapacağız. Bugün oyunu bitireceğiz bu arada. Evet, düşecek adam. Sürüne sürüne oraya gelecek.
This is some kind of crystallized chemical residue. Traces lead back into the lab.
Şuradan devam edelim. Aa bak, burada da kurtarmam gereken adam varmış. Bu niye kurtarmıyor? Neyse.
The trail ends here. I should scan for more evidence.
Ha, şunları tara. Buradan gelmiş.
Two men struggled. One of them ran out of the lab. That would be the dead security guard I found.
Şimdi şunları taramam isteniyor.
Tarayalım.
These palm prints are a match for Victor Fries. He must have watched the security guard die.
Ben biraz normal oturayım lan, dur. Şu taraya dursun. %36'ya geldik herhalde. Değil mi? %45. İki katı. Şunu ikisi birlikte taradığımız için.
Fries scavenged what he needed from various prototypes to build himself a super-cooled survival suit.
Tamam. Devamı nerede hacı? Herhalde şuradan ileri değildir. Ha, orada. Gördüm. Gidelim. Şunu taramam isteniyor. Bu buz kütlesinin.
Extreme pressure built up inside the tank when ice sealed these outtakes. It appears that this guard was frozen by the cryovapors from the resulting explosion.
Tamam. Şurada var. Bayağı uzun sürüyormuş ya.
The evidence suggests the guard was frozen before the tank ruptured, perhaps by Freeze's cryocannon.
Ben bu kadar uzun sürdüğünü hatırlamıyordum. Siz bu videoyu salı günü saat 10'da izliyor olabilirsiniz.
These DNA traces are a match for Victor Fries.
Ben pazartesi günü çekiyorum. Aynı şeyleri tekrar tekrar söylemeye başladım.
Spatter analysis suggests a blunt impact.
Çok rahatsız edici olmaya başladım değil mi?
Someone assaulted Fries with a weapon.
Neyse.
The cannon was knocked over and fired.
Tamam.
When the tank exploded, it released a plume of cryochemicals. The plume enveloped Fries and the guard, but the shockwave knocked the assailant clear.
Hacı buraları geçemiyoruz mu ya?
I need to find that weapon. It may have evidence I can use to identify the assailant.
Ha. Nerede, ne yapacağım şimdi? Neyi araştıracağım? Şuradan mı? Evet. Şunu araştırmam isteniyor.
DNA analysis confirms the gun was used to bludgeon Victor Fries.
2 tane kaldı ha.
Fingerprint analysis shows Ferris Boyle. It was Ferris.
Şunu araştır. 90 olduk. Olduk mu?
Something was wheeled through this fluid, possibly a gurney.
Olak yani, olmak istiyorum.
The fluid must have frozen almost immediately for these tracks to have been preserved.
Tamam. Şu. Tamam, bitti. Şimdi her şeyi baştan izleyebileceğiz.
Odd. Fries was secretly, but Boyle was more interested in how Victor had managed to put Nora into cryostasis.
Lütfen geçebildim. Geçtim. Arkadaşlar burada anlattığı hiçbir şey yok. Emin olun. Ben böyle geçiyorum ama olsun.
When Victor realized that Boyle had no intention of following through on their deal, he decided to do the Huntington's research himself.
Gidin YouTube'da başkasından izleyin. Böyle saygısız bir YouTuber olamaz ama gerçekten oyunu acil bitirmem lazım. Buraları hep geçmek istiyorum bu yüzden. Size kulantı alalım.
The supercoolant Victor uses in his suit is the same fluid I need for the cryo drill.
Şeyde de böyle geçmiştim zaten. Yanlış hatırlamıyorsam Arkham Asylum'da da böyle geçmiştim. Zaten oyunun son boss'u da bir zor. Ayrı zor. Şuradan mı? Evet.
Alfred, send Gordon the evidence I've gathered on Boyle's crimes.
I'm sorry, Master Bruce. I know you had high hopes for what Ferris could do for you.
Aa yine buz tuttuk lan.
That doesn't matter now. Victor's plan was never to kill Boyle.
Aa aşağı inince tutmayacak.
He needs Boyle's security access to get his wife out of GothCorp. That's all he wants.
Aynen bak burada tutmuyor.
And now you're going to stop him?
I have to.
Yukarı doğru çıkınca buz tutuyoruz.
And are you still going to need that gurney?
I am, but not for Victor.
Hadi ilerleyelim.
You know what I'm gonna do when I get out of here?
Burada onu çıkartmaya çalışıyorlar.
I'm gonna get Candy nice
Emin anlattığı pek bir şey yok. Git dövelim. Tamam. Şöyle termal eldivenleri de açtık. Ve güm. Hadi Penguin'in yanına gidelim.
I'm freezing to death. You're gonna get me on this damn iceberg.
Ya bunu geç ya. Tamam. Gyro Drill'i mi kullanmam isteniyor? Evet.
Come on, Batman. You got the race, yeah? Name it. It's yours.
Break the ice. Buzu kır. Ha, burada da kurtarmam gereken adam var. Kurtaralım bu kurbanları. Buradan dümdüz ilerleyeceğiz. Evet, şimdi Mr. Freeze'le artık son boss, oyunumuzun son boss fight'ına erişmek üzereyiz. Değil mi? Ne yapacağım burada lan? Nereye gideceğim? Ha, şurada. Mr. Freeze burada bir yerde. Şurada konuşuyor bakın. Şuradan görebiliriz. Şu Mr. Freeze. Bildiğiniz üzere Arkham City oyununda bir bununla ilgili boss fight vardı. Ki o boss fight'ı da çok severim yani.
Sir, you need to find the control panels for those cryogenerators and disable them.
Şuraya çıkalım. Ne yapacaktık? Evet şunlar.
If Boyle had honored our bargain, none of this violence would have
Ya of.
This is how the Batman rewards incompetence.
Öldü. Hayır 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 hayır. Hayır Freeze, hayır Freeze, hayır hayır hayır.
I know you're up there.
Tamam. Kaçtık. Son anda kaçtık. Güzel oldu. Şimdi şurada var. Hemen şunu ısıtalım. O buraya gelene kadar biz ısıtırız zaten. Ve hallettik.
Now get in here and
We made a deal. Now get here. Bir şey de okuyamadım. Oluyor öyle hatalar. Çok takılacak şeyler değil. Şunu da hemen ısıtalım. Ben bunu yapamıyorum diye hatırlıyordum bu arada. Eskiden ben bu boss'u geçemiyordum. Geçebiliyordum ama zorlanıyordum. Çok zor hissettiriyordu bana. Ve bunu da hallettik. Break ice, break ice. Yukarı çık. Şimdi diğer taraf nerede? Şurada. Hadi bunu da yapalım hemen.
escaped.
Yap. Ve bitirdik. Evet. Mr. Freeze boss fight'ını da böylelikle hallettik. Hadi son yeri de izleyelim.
Let's see how well you do when the air freezes in your lungs.
Dövmüyorduk ama burada bir dövüş yoktu. En azından ben öyle hatırlıyorum. Mr. Freeze burada.
Let him. You will not.
Break ice. Take down Mr. Freeze. Bitirici vuruş ve bitti. Tamam. Arkadaşlar bayağı uzun sürdüğü için ben oraları kestim. En sonunda burayı görüyoruz yani. Emin olun hiçbir farklı noktası da yoktu oranın.
Thanks for doing the heavy lifting.
Ben orası başladığı gibi kestim buraya kadar.
But you shouldn't have stuck your nose in my business.
Çünkü hiçbir mantıksal açıklaması yoktu yani. Bomboş bir yerdi. Ben beklemenizi istemedim pek. Ha ben bir de sesi kıstım. Onu da söyleyeyim. O kadar boş konuşuyordu ki sesi kapatmak zorunda kaldım.
The freak dead, there won't be anyone left to say otherwise.
Cryogenic containment failing.
Nora.
And that just leaves you.
Please, you can save her. You just have to bypass the cryo tunnel.
Victor! She died! But I'll keep you alive long enough to see her go!
Şimdi Ice Break. Buzu kır. Hadi. Koş, döv şunu. Bitirici vuruş.
Take a seat, humanitarian.
Humanitarian'da bir Batman çizgi filminde geçiyordu. Hangi çizgi film hatırlamıyorum ama Humanitarian diye bir kalıp ifade geçer.
I'm sorry, Victor. I can't give you peace, but I can give you justice.
Nora böyle bitiyor artık. Böyle gösterirken bitiyor diye hatırlıyorum. Ve doğru hatırlıyormuşum. Şimdi herhalde credits gelecek. Evet. Arkham Origins Cold Cold Heart. Batman'in oluşturucusu Bob Kane ya da yaratıcısı artık ne derseniz.
Breaking news out of North Gotham at this hour, where protest has turned to celebration.
Buraya geçelim.
Under extreme pressure.
Geri evet.
Congratulations, sir. Victor, Ferris, and even that scoundrel
Vay. Evet böyle oynayabiliyorduk. Böyle şu esirleri falan kurtarabiliyorduk. Evet güzel.
Cobblepot are all.
Not yet, Alfred. There's still work to be done.
Böyle artık oynayabiliriz ama oynamayacağım. Ve Batman Arkham Origins'te de maceramızı artık bitirdik. DLC'sini anlattık. Anlatmadık, oynadık. Şöyle kendimi büyüteyim. Evet. Güzeldi bence. Ben oynarken keyif aldım. Siz de izlerken keyif aldığınızı düşünüyorum. Şöyle saçım nasıl? Saçım bir garip olmuş. Neyse. Şöyle göstereyim. Çok garip lan. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.